Geldiğin için sağ ol.
Ne istiyorsun benden?
Kartı kaybettik. Bana başka ipucu lazım. İçeriden bilgi lazım.
Ben artık içeride değilim. Bak, kartı benim verdiğimi er ya da geç anlarlar. Benim bir an önce ortadan kaybolmam lazım. Ama sana bilgiyi verecek birini biliyorum.
Selim Çiftçi hanginiz?
Hayırdır?
Hayırdır birader, bir sıkıntı mı var?
Savcı Bey görüşecek.
Emir? Ya ben de savcı bey falan deyince böyle siyah camlar falan.
Ne haber Ender? Biraz konuşalım mı Selim?
Allah Allah. İyi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet. Hayırdır ya savcı bey? Biz seninle hep böyle mahallede, evde falan konuşurduk. Bu ne böyle?
Bu durum ciddi Selim. Öyle ulu orta olmuyor. Benim sana sormam gereken bazı sorular var. Siz Nihat'ın öldürüldüğü gece neredeydiniz?
Ya savcı bey, şimdi böyle sorgu olur mu ya? Aldırırsın beni adliyeye, benim avukatım da gelir falan.
Durum ciddi diyorum. Tamam. Anlamaya çalış. Nihat öldü, isimler ortaya döküldü. Anladın mı? Hadi Yiğit Sibel'i evlenerek kurtardı diyelim. Siz ne olacaksınız?
Ee abicim, ee?
Yiğit'in iktidarı seni de bitirmesin diyorum Selim. Artık paran da var çünkü. Değil mi?
Emir, sen ne istiyorsun benden kardeşim?
Bilgi.
Ha bilgi.
Sen konuşacaksın, ben de seni bu işin pisliğinden kurtaracağım.
Emir, ben Yiğit'i satmam.
Altı milyon dolarla ortalıktan kaybolmana izin veririm. Nihat'ın bahsettiği şu çalınan altı milyon dolar. Bak, bu işin sonu cezaevi değil artık. Mezar Selim.
Hayırdır birader, ne dedi?
Ya aynı teraneler ya işte Emir. Yok Yiğit'i ikna edin, yok bırakın bu işleri de bilmem ne falan filan işte. Hadi ya kapat, işimiz var bir sürü.
Hoş geldin Yiğit.
Hoş bulduk.
Ne yaptın? Yılmaz'ı gördün mü?
Gördüm. Özür diledi.
Sen de affedersin, bu iş biter. Tamam. Mesele yok. Bu iş kapandığına göre diğer işlere geçelim. Abiyle konuştum. Öfkelenmiş. Bu Nihat denen şerefsiz gider ayak başımıza bin türlü iş açtı.
Ya size söylemiştim. Baştan Nihat'ın biletini keseydik bunların hiçbiri olmazdı.
Ha Yiğit. Olan oldu bir kere. Daha fazla bu konu üstünde konuşmaya gerek yok. Bu düğün iyi bir iş olacak. Bütün aleme dimdik ayakta durduğumuzu göstereceğiz. Sen bu para işini nasıl halledeceksin?
Bizim çocuklar gurbetçi bir aile bulmuşlar. Temiz, çoluklu çocuklu. Şüphe çekmeyecek. Bunlar da yarın yola çıkacaklar Almanya'ya. Bir adamımız kasti olarak adamın arabasına bindirdi bugün.
Ya abi kusura bakma, bir anlık dalgınlığıma geldi, görmedim yani.
Ya ne yaptın kardeşim sen ya? Bak sinyal de veriyoruz. Sağa döneceğiz belli. Hem ben yarın Almanya'ya yola çıkacağım.
Yapma be abi ya. Abi, abi şöyle yapalım o zaman. Şu yakınlarda benim bir tamirci arkadaşım var. Biz senin bu arabayı oraya götürelim. O halleder. Biz seni yetiştiririz yani.
E, yetiştirirse gidelim o zaman.
Yetiştiririz kardeşim. Hadi gel bir toplayalım beraber. Gel.
Arabayı önceden ayarladığımız bir tamirhaneye götürdüler. Tamirci adamımız.
Sağlam vurmuşsun Fevzi.
Ya gözünü seveyim be Orhan abi. Yetiştirelim şu kardeşimi ha?
Yetiştiririz. Akşama kadar hallederim ben. Akşam da gelir alırsınız.
Sağ olasın. Biz de sabah yola çıkacağız.
Sağ olasın abim benim. Ee, Müslüm abi, acıktıysan ben sana bir yemek ısmarlayayım abi.
Hayırlı işler.
Kolay gelsin Orhan abi.
Çakmadılar değil mi? Problem yok abi. Hadi o zaman.
Paraları taşıyanın kendisi bile bilmeyecek. Böylelikle riski minimum tutuyoruz.
Ee, iyi tezgah. Paraların yolda başına bir işmiş gelmesin.
Yok. Sınıra kadar adamlarımız takip edecek. Sonra Bulgaristan'ı geçtikten sonra takibi devredeceğiz.
Ee, orasını ben ayarlarım.
Tamam. Plakayı yazayım.
Ee, biraz şuraya. La Hüsam, siz de şunları alın da yiyecek bir şey getirin lan.
Bizim çocuklar size haber verir.
Ee, tamam. Evet. Yemek yersin değil mi? Hüsam, bal kaymak getirin la buna. <laughs> Evlenecek yarın öbür gün. <laughs> İyi oğlum, iyi.
Efendim?
Evlat, otur otur. Bütün arşivi odana taşımışsın. Umarım hepsini bugün bitirmeye çalışmayacaksın.
Ben bu örgüte dair her şeyi öğrenmek istiyorum efendim.
Saat geç oldu. Git artık evine dinlen. Yarın öğrenmeye devam edersin.
İşlerim bitsin, gideceğim.
Tamam. Bak yalnız yarın geldiğimde seni burada sabahlamış olarak görürsem mecburi eve gönderirim bak. <laughs> Tamam. Hadi iyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.